Dizinin devamı. Çünkü neden olmasın. <coughs> Geçelim. Tamam. Ay şu şapkamı bir çıkartayım, ben yandım.
Gördün mü?
<coughs> Ne yapsak ki? Bilmem.
Şey gelmeden değiştiremiyoruz onu. Geldi her şeyi değiştirdim.
<coughs> Aa, ne oldu ki? Bilmiyorum, galiba acıktı. Gel dolaba bakalım.
Yani araya geçiyor.
Tamam.
Kendi araya geçiyor.
Böyle çıkayım. Aa, <laughs> galiba kedimi getireceğimi duymuşlar da e, bunun tabağı yok. Tabağı yok. Aa, ben onu getirmiştim. Tut şunu. Kedi tut. Ay, ne atıyorsun kediyi? Atmadım atmadım, o hep öyle. Şuralarda bir yerlerdeydi.
Ondan sonra tamamladım.
İşte burada. <coughs> Getirdim, o iyiymiş. Evet evet, o bunu çok seviyor.
Şirket ürünleri tamam. Operasyon bilgileri tamam. Bir tek şu kaldı şimdi. Nokta nokta iki S S sıfır bir nokta
Al bakalım yesin orada.
Geri toparladım. Geri kalan her şey tamam. Oğlum olay
<laughs> Oraya böyle oturması için de vardır, onu götüreyim.
Dolaptayız. Hepsi burada.
Dur, o oturması içinmiş, dur. Yalnız tabii.
Onlara spoiler yap.
Ay bugünler kafam çok karışık. Gidiş.
Yok bir yer de farklı ya. Bir yer
Dur, ben birazcık daha yem getireceğim, galiba doymamış. Ama bir sürü getirmişler. <coughs> Kediş al bakalım. Ya bununla da doyarsın. <laughs> Ne yapsak ki? Bilmem.
Sipariş verdim, geldi sipariş, geç geldi sipariş. Geldi siparişleri
Kölesi gibi ne yaptırıyor ya, al.
işte. Ondan sonra bugünkü satış, bir haftalık ödemelik tutar. İşte
Ah, mis gibi yedi.
son burada ticari seviye var.
Hadi şunu birazcık oynatacağım ya.
Vesaire vesaire işte. Neyse.
İşte. Lan kedi. Çok seviyorum o yüzden.
Gerek yok ya. Bir ara
Bak bari. Aa, tırmalama. İyi misin? Ay, neyse bir şey olmadı, küçücük bir şey. İyi bari. Ay, neyse git ya, ne yapıyorum? Neyse de oyuncaklarını buraya koyuyorum, oyna.
Güzelim bir dahakine dikkat et, seni her zaman koruyamam. Hmm, ne yapsak ki bilemedim. <laughs> Ben şu şunu değiştireceğim. Çıkar mısın? Tabii. Ne giysem? Bunu giyeyim ya. Gelebilir miyim? Gel.
Bunu şöyle düşünme.
Bunu değiştiriyorsun yanında.
Bunlar Denizli, Denizli almaz diye Denizli geneli Türkiye geneli.
Değiştiriyorsun işte. Kapalı şeyler giyeceksin. Ya sana ne? Kapalı şeyler giyeceksin. İyi peki çık. Ya bu benim kıskanıyor. Uf. Acaba benim kıskanıyor ya.
Bunlar mesela aşırı iyi.
Uf.
Bunlara bak. Bu gerçekten güzel bak. Yani Trendyol'da ne satarsan sat kardeşim. İster Ahmet fantezi kıyafetleri ne satarsan sat.
<coughs> Abi değiştiriyorsun. Bana ne?
Biz hepsini şey yapıyoruz. Bak kaç paraymış bunların fiyatı? doksan altı lira.
Ben aldım. Sen şimdi görürsün.
Normal ne kadar ucuzsa yani mesela örnek vereyim. Şu etek kaç paraymış? elli iki lira. Bak şu etek kaç paraymış? doksan beş lira.
Kız kılığına girme vakti.
Eteğin her türlü fiyatı iki yüz elli dört liraya çıkartıyor. Her ürünü. Kendinden ziyade pörte böcek tarzı gömlek. Bu gömlek
Ben dışarı çıkacağım. İyi çık.
pörte böcek tarzı. Bu ne kadarmış? doksan altı liraymış.
Evet, telefonumu alayım.
Bak sadece bu şey vardı ya o erkek.
Gideyim. Onu eve bıraktım. Gidip buradan mayo alacağım.
Almış tarafta
Bunu bir deneyeyim hemen şurada. Bu olmadı. Bir tane daha varmış galiba.
sen de
Buna da bakayım.
on kişi kargo dersin sahip. O kadar yok da yüz lira ürün başına para bırakıyor yani fiyatta. Diğer mesela
Acaba nerede olmazsa onu alacağım. Çünkü inşallah alınmamıştır. Ay, saçım da çok güzel oldu. Hiç kimse belli edemiyor.
Ben zaten ben günlük zaten sadece şuradaki etrafıma bin üç yüz lira mantıklı.
Ha bir dakika, şurada yukarıda gördüm. Tamam. Görmemişim.
altmış bin lira yapar.
Abi hiç açık bir şey yok.
Ama işte bu sadece bu çevrede. Çevrede çevrede bunu bir kere alır, iki kere alır.
Trendyol'a girdiğinde bu
Yani doktor senden almamış sürece çevrendeki. Alır ama hani her gün almaz.
Aha.
Ama Trendyol'a girip Trendyol'a ürünlerin hepsini koydum.
İşte bu çok güzel oldu.
Burada mesela otuz iki kişi hitap edersin. Burada seksen milyona hitap edeceksin.
Benim şu an her gün farklı bir silah farklı bir daha yok.
Pardon, bakar mısınız? Buyurun, biletiniz var mı? Aa, almayı unuttum. Neyse, zaten kişi yoktu. Şu hemen alsam alın.
İş belli mi? Çok para iş yapar.
Tamam beyefendi, ne alacaksınız?
Ama işte montları bile satamıyoruz.
Ben bu. Hanımefendi ne alacaksınız?
Trendyol. Trendyol markayı satamazsın.
Ben sana erkeğim de saçımı böyle yapmamın bir sebebi var.
Sıfır Nike, Adidas, herhangi bir tane ürünü, markalı ürünleri tescilli markaları satamazsın.
Neden? Boş verin, ben bunu alıyorum. Tamam. Şöyle bakalım.
Yasak. Ceza yersin. Hatta mağazanı kapatırlar.
on beş lira.
Yani marka
Sağ olun, kolay gelsin.
North Face'de satarız Trendyol'da mı?
Bir dakika, hemen biletimi alabilir miyim?
Maalesef Onları saçma sapan.
Tabii.
Bunları kullanmıyoruz. Ama Nike yazması lazım.
Geldim. Girmiyorum, şunu giyeyim. Bunu saklayayım şuraya.
Alırım işte. Yani forma da kullanıyor üç yüz liraya. Bir tane. İyi kötü işine yarıyor.
Böyle.
Geliyor.
Gözükmüyor. Bileti şöyle atayım.
İşten çıkarttın mı tak kapanıyor. Dalgalar bitiyor. Isınmıyor. Fan yok değil mi? Altında fan var mı? İşte kablo da var. Fanlar altında. Bir sürü
Giymem var. Ee, buyurun hanımefendi.
Ondan sonra bir iki bölüm izleriz.
Şimdi içeri girecektim de. Müşteri var, bekliyoruz. Tabii ben beklerim. Bitmiştir, ben artık çıkıyorum. Tamam. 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 Geçtim hanımefendi içeriye. Ben de gireceğim hanımefendi, çok güzel. Ee, güvenlik bey, sizin burada olmamanız gerekiyor ama. Ay, ne bileyim, izleyesim geldi benim. Tamam.
Neyse. Kapının arkasında pembe bir şey var ya.
Nerede?
Bak şu kapının arkasında.
Bunun arkasında.
Hı. Alt, alt katta soğan olacak. Soğan çıkar.
Evet, şimdi herkes sıraya geçiyor. Niçin? Tamam.
Ha?
İlk kişiyi alalım. Kapıyı kadar kapatayım, çıktı.
Ama öyle garanti değil.
on beş dakika sonra beyefendi çıkın. Tabii siz geçin.
Bak eline dikkat et bak. Eline dikkat et. Ona göre.
Ha, öyle değil. Önemli değil de. Ya
Dur göstereyim önce nasıl koyuluyor.
Ya biliyorum,
Uğramasın.
on beş dakika sonra beyefendi size çıkın. İşte kaynar biraz.
Bir yemek kaşığı yoğurdu. Salça. Başka.
on beş dakika sonra beyefendi çıkın. Beyefendi, on beş dakika sonra beyefendi çıkın.
Elini oraya koy.
Hanımefendi şimdi şöyle geçer misiniz?
Dikkat et.
Şöyle. Geçin işte. Şimdi başka bir şeye başlıyor. En son kim gelmişti ben? Geçin.
Ee,
Kapıyı kapatır.
koy amına koyayım. Şekere doğru. Gördün mü? Şekere doğru. Ayrılmasın yalnız birbirinden. Yani parça parça oldu. Ha, şöyle yap. Oldu ya. Böyle mi oluyor? Hayır yok şöyle.
on dakika sonra beyefendi çıkın.
Yan yap.
Söz sizde.
Hayır oğlum yavaş yavaş. Hayır böyle bu değil kesiyor diyor. Kes. Kırmızı pul biber.
on beş on dakika sonra beyefendi çıkın.
Kırmızı pul biber. Biber acı mantarı değil mi? Karabiber.
on dakika sonra beyefendi çıkın. Sıra sizde.
Orada sarımsak da vardı.
Soğanın olduğu yerde.
Değil mi? Hayır daha ben...
Açık var mı?
Açık bilmiyorum ya.
Yani açık derken bölünmüş. O değil bak.
Hayır ya, benim içinde var.
Yok mu lan?
Hayır. Yeşil mi?
Beş dokuz değil mi abi?
Tamamdır, bitmiştir.
Var.
Ee, beyefendi, ay, hanımefendi kıyafetiniz nerede? Dışarıda. Getirin, burada giyeceksin. Ne? Senin mı? Evet. Tamam.
Yok. Bu.
Evet, ilk kim gidecek? Ben ben Tamam, ilk siz dediniz. Gel bakalım.
Değiştir.
Onu
Şşt, giy lan şunu.
Yok.
Beyefendi çıkın. Gelin bakayım.
Bundan böyle. Bundan mı? Hayır.
Öbürü
Şey açıyor.
on beş dakika sonra beyefendi çıkın artık.
Bunlar çok fazla değil.
İmdat. İmdat. Şşt, bırak lan kızı.
Biraz soğuk. Tamam, şey
Neyse. Evet. Bitmiştir artık, gidebilirsiniz. Tamam. Çok fazla şey yaptırıyorlar ama hem de çok. Evet arkadaşlar, o zaman videodan bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Bay bay.